Minişler hep şeker yiyen çocuk. İyi seyirler. Ay bu kadar, ay ne kadar güzel bir gün ya. Biraz oyun mu oynasam acaba? Oğlum, hadi gel yemeğe. Babanın sana bir sürprizi var. Yemekten sonra da babanın sürprizini yersin. Gel. Bana yoksa şeker mi aldı? Hemen gitmem lazım. Gel. Anne, babam nerede? O şu an ellerini yüzünü yıkıyor. Gelir birazdan. Tamam mı anne? Hemen yemem lazım. Babası gelsene. Elmas. Efendim. Mutfağa koymuştun değil mi? Çocuğun şekerlerini. Evet, mutfağa koydum. Ben şimdi içeri gidiyorum. Hadi görüşürüz. Anne hadi ver. Ama ilk önce dişlerini fırçalamalısın. Ne? Hayır hayır. İlk önce şekerlerimi ver. Tamam ama şekerlerini de yedikten sonra dişlerini fırçalayacaksın. Hayır anne. Öyle bir şey yok. O zaman vermem. Üf, tamam. Hangisini istiyorsun? Bu şekerleri mi yoksa tatlıyı mı? İkisini de. Hayır, bir tanesini seç. Of anne, o zaman şekerleri. Al. Ama sadece bunu yiyeceksin. Öbürü sağlıksız. Ama anne neden? Bana şekerimi de ver. Bunu da sonra yersin. Of hayır anne. Öyle bir şey yok. Onu yiyeceksin, sonra bunu yiyeceksin. Öf tamam. Of ya. Çok güzel görünüyor. Ay, ne yapsam acaba? Yesem mi? Of. Çok güzeldi. Dayanamayacağım galiba, yiyorum ben. Oğlum, bitirdin mi? Bitirdim anneciğim. Tamam oğlum, o zaman hadi dişlerini fırçala. Hayır anne ya. Öyle bir şey yok. Of, odama gidiyorum ben. Dur. Of. Akşam olunca ve akşam yemeği yiyince. Anne ellerine sağlık, hadi ben gidiyorum. Hadi oğlum yatağına. Tamam anne. Of, aklımda kaldı. Herkes duyunca o şekerleri mutfaktan alacağım. Çok lezzetli görünüyorlar. Bir tanesiyle yetinmem ben. Of. Yatağıma gireyim. Herkes yattı sanırım. Çıkayım yatağımdan. Herkes yatmış, hemen gideyim. Annem de buraya koymuş ya. Hepsini yiyeceğim.
Çok güzel. Ay, dayanamayacağım galiba, yalayıp yutacağım bunları. Oh, bitmiş. Dolapta biraz daha vardı, gidip alayım. Ah. Biraz daha yemem lazım. Oh, nefis, yatağa gideyim. Sabah olunca. Oh. Of, karnım. Ay, dişim çok ağrıyor anne. Efendim oğlum. Anne, dişim çok ağrıyor. Dişin ne? Aç bakayım ağzını. Oğlum, dişin çürümüş. Ben sana söylemiştim. Eğer o kadar fazla şey yersen dişlerin çürür. Eğer dün daha fazla şeker yemene izin verseydim dişlerin çürüyecekti. Anne, ben senden gizli hepsini yedim. Neyse, babanın tanıdığı bir doktor vardı. Bir diş doktoru, onu çağırayım ben. Of, ben niye böyle bir şey yaptım ki? Of, keşke hepsini yemeseydim. Birazını bıraksaydım. Tık tık. Hoş geldiniz. Ne için gelmiştim? Şey için, şunu için söylediğim gibi. Arkadaşlar bu arada demin mantıklı konuşamadım. <laughs> Özür dilerim. Merhaba. Merhaba. Şikayetin neydi? Dişim ağrıyor. Annesi bir gelir misin? Evet. Dün akşam ne yedi? Babası ona şeker almıştı da hepsini yemiş bitirmiş. Oh, işte ben de bunun olmasını bekliyordum. Al bakalım bu diş fırçasını. Ama benim var. Bu diş fırçasının üstünde daha özel şeyler var. Yani dişini iyileştirecek, parlatacak şeyler var. Macunun özel sıvılarından var. İşte ondan var. O zaman fırçalayayım ben. Puh. Tamam. Bak şimdi küçük çocuk.
Eğer çok fazla şeker yiyip dişlerini fırçalamazsan, hele 2 günde aynı şeyi yaparsan dişlerin çürüyüp çürüyüp düşebilir ve sen de konuşamazsın. Aa, bu yüzden dişlerini fırçalaman çok önemli bir şey. Bazılarının dişleri çürüyor ve onları çekiyorlar. Neyle? Bazılarının kendisi düşüyor, bazılarının ise doktorlar çekiyor. Yani ben çekiyorum. Aa, hayır. Şimdi bu diş fırçasıyla her gün günde 3 kere fırçala, tamam mı? Her yemekten sonra abur cubur falan yersen yine yani 5. kez falan fırçalayabilirsin. Çok dikkat et, tamam mı? Tamam. Hadi kendine iyi bak, ben gidiyorum. Söylediklerimi sakın unutma. Tamam doktor abla. Ben biraz daha fırçalayayım en iyisi. Oğlum, dersini aldın mı sonunda? Evet anneciğim, bundan sonra hep dişlerimi fırçalayacağım. Aferin benim oğluma.